Endonezya'da kalkıştan kısa bir süre sonra denize düşen yolcu uçağından sinyal alındı. Kara kutunun yeri tespit edildi. Bölgede arama kurtarma çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Kalkıştan yaklaşık beş dakika sonra iletişimin kesildiği, denize çakıldığı açıklanmıştı. Endonezya'da düşen yolcu uçağından sinyal alındı.
It's unusual the gear is still down.
Temukan juga adanya sinyal kontak dua titik, mungkin diharapkan itu kita mengharapkan uh, apa itu?
İki noktadan sinyal aldık. Umarız bu kara kutudur. Araştıracağız.
O açıklamadan birkaç saat sonra denize düşen yolcu uçağına ait kara kutunun yerinin tespit edildiği, uçağın enkazına ulaşma çalışmalarının devam ettiği bildirildi. Sinyalin alındığı bölgeye özel dalgıç ekipleri sevk edildi. Orduya ait uçak ve gemiler arama kurtarma çalışmaları için konuşlandırıldı. Ordu birlikleri sonar cihazlarıyla geniş bir alanda çalışmalara devam ederken yolculara ait olduğu düşünülen bazı eşya ve ceset parçalarına ulaşıldı. on iki kişilik mürettebatla elli yolcunun bulunduğu uçaktakilerin yakınları ise acı içinde çaresiz bekliyor. D N A örnekleri veriyorlar. Rafık Yusuf El İdris o isimlerden biri. Uçağa binen eşiyle son konuşmasını anlatıyor.
Son olarak WhatsApp'tan mesajlaştık. Hala gülüyordu. Uçağa bindiğini ama hava durumu kötü denildiğini söyledi. Ben de ona evet lütfen dua et demiştim.
Cumhurbaşkanı Joko Widodo olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirdi ve ekledi.
Dan seluruh masyarakat Indonesia menyampaikan
Kurbanları bulup çıkarmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve hep birlikte bulunmaları için dua edelim.
duka yang mendalam atas terjadinya musibah ini.
Endonezya donanması cumartesi günü yolcu uçağının enkazının başkent Jakarta sahilinin kuzeyindeki Thousand Adaları açıklarında dört ayrı noktaya dağıldığını açıklamıştı. Küresel uçuşları takip eden Flight Radar yirmi dördün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada da uçağın kalkıştan dört dakika sonra yaklaşık on bir bin feet'e çıktığı, daha sonra bir dakikadan kısa sürede iki yüz elli feet'e düştüğü ve hava trafik kontrolü merkezi ile irtibatının kesildiği belirtilmişti.